Sizlere, sana, ona, ötekine, hepinize kucak dolusu selamlar. Maçlara yetişebilmek için o kadar çok çırpınıyorum ki. Bir de benim gibi gazeteciliği buram buram bedeninde hissederseniz, topluma ve spora karşı görevinizi eksiksiz yapmaya kalkarsanız yaptığınız işten büyük keyif alırsınız. Bu konuda çok mutluyum ama çok da üzgünüm. Spor yazarlığı, spor yorumculuğu bu ülkede ne yazık ki meslek ilkelerinin dışına taştı. Uzun zamandır sizlerle sohbet etmek istiyorum bu konuda. Bir takım şeyleri anlatmak, paylaşmak istiyorum. Herhalde kısmet bugüneymiş. Artık kendimi tutamayacağım. Bu sohbete sizinle beraber isteseniz de istemeseniz de başlayacağım ve devam edeceğim. Bana Türk futbolu ve bu konu hakkında yorum da sonuna kadar yapabilirsiniz. Videomun altına fikirlerinizi yazın. Her zaman söylüyorum. Türk toplumunda futbolun, sporun düzelmesi için hep birlikte fikir üretmemiz lazım. Birbirimize yardımcı olmamız lazım. Dirsek atmadan sevgiyle yaklaşıp akılla işleri çözmemiz lazım. Buna bu ülkenin ihtiyacı var. Bakın arkadaşlar, bir gazeteci her konuyu yazar. Her maça yorum getirir. Bu bir bakış açısıdır. Beğenen izler, beğenmeyen başka şeyler düşünür. Nasıl ki siyasette gazeteciler gündemdeki konuları işliyorlarsa, herkes kendi meşrebine göre yorumunu yapıyor ise tutulanlar izlenir, tutulmayanlar izlenmez. Spor medyasındakiler de aynıdır. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon diye ayrım yapmak doğru değildir. Bunlar bir bütünü teşkil ederler. Ligde bütün takımlar var. Niye üç dört tanesini ayırıp da bu işe farklı bir pencereden bakmak istenir ki? Benim gazeteciliğe başladığım yıllarda haftalık maç programı yapılır, duvara asılır. Foto muhabirleri, yazarlar hangi maça görevlendirilmişse orada belli olurdu. Ve de bir daha bir başka uyarıya gerek kalmadan maça giderler. Öyle her maçta verilen görevi yerine getirirlerdi. Aynı isim her hafta aynı maça verilmezdi. Bu kötü alışkanlık bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Fotomaç ve Fanatik adlı spor gazeteleriyle ortaya çıktı. Her ünlü takıma bir sayfa ayırdılar. Bizleri de o takımın yazarı yaptılar. Oysa bizler gazeteciydik ve her takımı yazmalıydık. Tarafsız olmalıydık. Ama yeni çıkan spor gazeteleri reytingi ön plana alıp biraz olayı kızıştırarak yaşam sürdürmek istediler. Galatasaraylı olduğum için de beni Galatasaray'a verdiler. Beşiktaş'a rahmetli kardeşim, çok sevdiğim güzel kardeşim Kazım Kanat'ı, Fenerbahçe'ye de Engin Verel'i ya da bizim Gürcan Bilgiç'i verdiler. Biz de yıllar yılı bu ısmarlama görevle alınlarımıza damgayı yedik. Bu Galatasaraylıdır, bu Fenerbahçelidir, bu Beşiktaşlıdır. Ağzınızla kuş tutsanız artık sizin beyanlarınız karşı taraf taraftarı tarafından benimsenmedi.
Kötü bir şeydi bu. Bu noktada kişilerin gazetecilik becerisi ortaya çıktı ama kimi kalemini ve dilini iyi kullandı, kimi mesleğini düzgün icra etti, kimi de kantarın topuzunu kaçırdı. Rakipleri birbirine soktu. İş yapıyorum diye ortalığı kızıştırdı. Ondan aldığını buna söyledi, bundan aldığını ona söyledi. Karşı tarafta fena yüklendi, iş çığırından çıktı. Tahrikkar cümleler taraftarı böldü. Oysa gazetecinin görevi taraf tutmak değil, doğruyu yansıtmaktı okuyucusuna veya izleyicisine. Hele hele televizyonlar arttıktan sonra artık herkes her şeyi görür olmuştu. Sen istediğin kadar olayları çarpıtsan millet aptal değil ki. Sana kanmıyordu ki. Ama benim mesleğimdeki bazılarının bu tarz hoşuna gittiği için hep nasıra bastılar. Bu ucuz kahramanlıklar sonucu gazetecilik mesleği irtifa kaybetti. Güven kaybetti, sevimsiz oldu. Eskiden yazarlar için helal olsun falanca gazetede yazıyor, bu falanca yazar her zaman doğruyu söyler, dürüst adamdır deyip ona inanılırken günümüzde bilhassa da spor medyasında gazeteciler için beni bağışlayın ama iyi basın bunu da yazın diye sloganlar üretildi. Tribünlerden bağırdılar. Gazeteciliğin itibarı sıfırlandı. Hepimizi de işin tuhafı aynı kefeye koydular. Görevli olduğu takım hakkında doğruyu yazanlar ise kulüp başkanları ve hocalar tarafından işten attırıldılar. Haber doğruydu ama nasıra basıldığı için bunları yazanlar işsiz bırakıldılar. Bu durum medyanın tarafsızlık ilkesini hepten bozdu, sıfırladı. Ve çapsız medya ortaya çıktı. Çapsız medya mensupları işlerinden olmamak için o camialara yalakalığa devam ettiler. Film orada koptu. Bundan sonra artık medya işini yapamaz oldu. Ünlü takımların başkanlarına, teknik direktörlerine, taraftarlarına yaranmak için her türlü kötü uygulamayı marifet saydılar. Artık Türk spor medyasında doğruyu bulmanız mümkün olmadı. Bunları neden anlattım? Ben elli yıllık gazeteciyim. Meslek ilkelerine sıkı sıkıya bağlıyım. Ben her kulübü yazar yorumlarım. Onun için de beni bağışlayın ama fikir yoksulluğuna düşmem. Neredeyse sahibinin sesi olmuş bir medyada benim yerim yoktur. Ne zamanki şartlar düzelir, medya eski saygınlığını kazanırsa ve benim ömrüm de vefa ederse yine yarım asır emek verdiğim mesleğimin içinde olurum. Çünkü bizler fiziken değil, fikren hizmet veriyoruz. Elimiz ayağımız tuttuğu sürece fikirlerimizden herkes istifade edebilir. Çünkü bunlar yıllarca yaşanmışlığın bilgi birikimleridir. Ben bugün için YouTube kanalı üzerinden sizlerle beraberim.
Her maçı yorumlamaya çalışıyorum. Onun için de bazen yetişemiyorum. Çünkü hepsini anlatmak kendime görev olarak artık kanıma, bedenime işlemiş. Bir nevi kamu görevlisiyim ben. Niye bir takıma ait olayım ki? Evet, Galatasaraylıyım. Bunu da diğerleri gibi gizlemeyip mertçe söylüyorum. Ha, şimdi gelelim esas meseleye. Herkesi ilgilendiren meseleye kendimden örnek vererek devam edeceğim. Galatasaraylılığım benim yüreğimdeki sevgidir. Aşktır, tutkudur. Sadece beni ilgilendirir. Ancak yorumlarım mesleki namusumdur. Herkesin gördüğünü doğru bir şekilde yorumlamak benim birinci görevimdir. Bunun yürekteki sevgiyle ilgisi yoktur. Taraf tutmam. Nasıl ki evli bir erkeğin yüreğinde bir tek kadın yatar ve onunla nikahlanırsa, ama her erkek de güzel gördüğü kadına bakar, onu sahibine bağışlarsa, işte öyle bir namustur gazetecilik. Beğenirsin, takdir edersin ama o takımı tutmayabilirsin. Ama yaptığın her yorum namus ifade eder, dürüstlüktür. Ve de bu insanlara saygı duymak gerekir. Bunları anlatmayı gittikçe yozlaşan medya için kendime görev saydım. Şaka bir yana, hangi takım taraftarı olursanız olun beni izlemeye devam edin. Keyif alacağınızdan eminim. Bu arada doğruyu da öğrenmiş olursunuz. Lafı uzattığım için de sizden bin kere özür dilerim. Beni affediniz. Neyse. Hepinize içimi döktüm. Sırada Fenerbahçe var. Ne yazık ki tam Mesut olacağı anda Sivas'ta mantarladı Fener. Sivas güçlü bir takım. Sezon başında içeride dışarıda Avrupa maçlarıyla biraz sendeledi ama puan tutturamadı ama şimdi toparlandı. Hava da tam Sivas'a göreydi. Şartlar Sivas'tan yanaydı. Fenerbahçe'nin bir puan alması dahi bu maçta başarıdır. Maç bir bir bitti ama kaybetmek de vardı işin içinde. Ancak Fenerbahçe için gözlemlerim iç açıcı değil. Oynak bir takım. Devamlılığı yok. Güven vermiyor. Kadrosunda eksik mevkiler var. Hala ilk on bir bulunamadı. Kabahat Erol'un da mı, Erol'da mı? Kadronun yetersizliğinde mi? Teşhis koymak bile zor. Galiba kabahat kaderin azizliğinde. Çünkü Fenerbahçe üç senedir aynı dertlerden mustarip. Çok oyuncu alıyor, asla iyi bir takımı sahaya süremiyor. üç hoca geçti Samandıra'da. Keşke gitmeseydi diyebileceğimiz bir hoca yok. Şimdi bütün bunları bir Mesut düzeltecekse, vay Fener'in haline, vay Mesut Özil'in haline. Evet, Mesut bunları düzeltir. Çünkü üstün yetenek bir futbolcu. Ama o zaman da Fenerbahçe'de pek çok kişinin ismi gereksiz hale gelir. Niye böyleydi de bir tek Mesut düzeltti? Bu isimler takım içinde de olabilir, Takım dışında da olabilir. Belki de sus Osman sus yeter. Yeter, gene insanlar alınmaya başlayacak. Maça gir, kimseyi tedirgin etme. Ancak sen sus, o sus, öteki sussun. Kim söyleyecek Fenerbahçe'deki açmazları? Var bir şeyler gitmeyen. Neyse. Nazım Sangare, Tisserand, Sadık Novak. Fener'in bu savunması bir mekanik hatadır. Vallahi teknik değil. Mekanik bir hata. Hani milli piyango çekilişlerinde fanusu döndürürler de piyango topları düşer de bir sonuç çıkar ya ortaya. Aynı Fenerbahçe'nin savunması da böyle. Milli piyango balonuna bir vurdular cam mekanına. Hop döndü, toplar düştü. Nazım Sangare, Tisserand, Sadık Novak. Niye bunun üzerinde duruyorum? Fenerbahçe Süper Lig'de on dokuz maç oynamış. Bu savunma ilk kez yirminci haftada bir araya getirilip Sivas maçına çıkılmış. Piyango. Ayıp ama. Geri dönün, her maçın savunma hattına bir bakın. Üst üste iki maç aynı savunmayla çıkamamış Fenerbahçe. Böyle bir oynak savunman varsa başarılı olman uzak ihtimal. Ya da istikrarlı maçlar çıkartman boşuna bir beklentidir. Çünkü bir takımın netice alabilmesi, başarılı olabilmesi için önce savunma dörtlüsünün birbirine uyumlu olması lazımdır. İyi anlaşmaları lazımdır. Her hafta değişik bir kadro çıkartırsanız savunmanızda o takım işlemez. Hatta bazı maçlarda takımın orta sahadaki en iyisi Gustavo bile oradan savunmanın göbeğine çekildi. İki tane hata oldu. Hem orta saha zayıfladı hem savunmada gereksiz bir adam konuşlanmış oldu. Yine de Fenerbahçe takımı randıman vermedi. O zaman ortaya çıkan bir başka gerçek de şudur. Fenerbahçe'nin savunması uyumsuz. Tez elden düzeltilmesi lazımdır. Ama Fenerbahçe'nin yaptığı Ocak ayı transferinin ilki de Mesut Özil'dir. Savunmaya doğru dürüst bir adam gerekirken. Ne yapsam dikiş tutmuyorsa Erol Bulut'un işi zor. Ya da çok oyuncu değiştirdiği için geri dörtlü uyum sağlayamıyor. Bakın şimdi Sivas'ta ne oldu? on sekizde Yattabara golü attı. kırk beş artı birde Valencia penaltıdan bir bir yakaladı. doksan dakikada başka bir gol olmadı. Fenerbahçe sahadan bir bir beraber ayrıldı. O zaman Fenerbahçe'nin forveti de iş görmüyor demek. Orta sahası da görmüyor. Fenerbahçe iyi bir kadroya sahip değil. Ya da Erol Bulut bunu beceremiyor. Ya da Erol Bulut'a çok karışan var ki takım her maçta değişiyor. İstikrar o yüzden sağlanamıyor. Son dakikalarda Gustavo imdada yetişmese Sivasspor maçtan iki bir galip ayrılacak, Fenerbahçe yenilecekti. Fenerbahçe bu oyunla yenilmediyse İstanbul'a dönüşte dedelere mum yaksın.
Net söylüyorum. Fenerbahçe'nin fotoğrafına nereden bakarsanız bakın görüntü flu. Bu sene devre arasında zaman da yok. Hani ara transferler yapılır, Mesut Özil veya bir başkaları da alınır da takım birbirine alışma süreci yaşar. Bu da olmayacak. Neyse. Ali Koç da maçtan sonra hala transfer devam edecek. Gelenler de olacak, gidenler de olacak diye bir de çoğul konuşuyor. Kovadis Fenerbahçe. Bu gidişin sonu yok. Hesap etmedim ama Ali Koç başkanlığındaki üç senede en az bu takıma kırk oyuncu transfer edildi. Elde olan yirmi tane de olsa etti altmış kişi. Yine de doğru dürüst bir kadro kurulamıyorsa, Gustavo hala savunmanın göbeğine çekilip esas mevkiinden uzaklaştırılıyorsa bu Fenerbahçe'ye yazık ediliyor demektir. O kadar. Demir Grup Sivasspor'a gelince, Sivasspor Avrupa maçları bittikten sonra biraz toparlandı. Demek ki Avrupa ile Türkiye maçlarını pek iyi idare edemedi tempoya bindikçe. Bugün yirmi dört puana ulaştı. Ama daha düşme hattından oh deyip sıyrılmış değil, çok tehlikeli. Bunlar bile Demir Grup Sivasspor için üzüntü verici. Yırtar mı bu pozisyonu? Yırtar. Çünkü biz Demir Grup Sivasspor'u çok güçlü bir takım olarak tanıdık. O gücünden de vazgeçti. Ee, yönetim de iyi, teknik direktör de iyi. Onun için e, buradan süratle yukarılara e, zıplayacaktır diye düşünüyorum. Maçtaki pozisyonları hatırlayın. Bir tane pozisyon vardı çok önemli. Demir Grup Sivas'ın kalecisi Samassa, Fenerbahçe'deki santrfor Samatta. Karşı karşıya kaldılar. Samatta golü kaçırdı, Samassa kurtardı. Al Samassa'yı koy Fenerbahçe'nin forvetine. Al Samatta'yı koy Demir Grup Sivasspor'un kalesine. Vallahi Samassa Samatta'ya golü atardı. Bu tekerleme gibi oldu ama bu gariplikler de yaşandı maçta. Maçta o zaman birbirinden daha değişik bir şekilde biterdi. Fenerbahçe için son sözüm şudur. Kadro çok kalabalık ama mevkiler arasında boşluk çok. Yardımlaşma sıfır. Herkes top ayağına gelsin diye bekliyor. Forvet'te rakibi aldatacak deplasman yok. Sağa sola kaçışlar yok. Futbolcular doğru, durağan oynuyorlar. Alan boşaltmıyorlar. Top arayıp bulmak istemiyorlar. Meğerse denk gele. Böyle futbol Andorra'da yok. Şimdi de herkes diyor ki koş Mesut koş. Ancak Fener'e bir Mesut da savunmaya lazım. Onu da söyleyen yok. O da adalı olmalı ama Kıbrıs'tan değil. Benden söylemesi. İster inanın ister inanmayın ama Fenerbahçe mutlak surette çok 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 iyi elden geçmeli ve Mesut'a da bel bağlamalı ama savunmaya da oyuncu almalı. Hoşçakalınız.